Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle PES 13 oynayacağız arkadaşlar telefondan. Nasıl yüklenir onu göstereceğim şimdi. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdi bakın, giriyoruz buraya arkadaşlar. Burada bakın Winlator yazıyorsunuz. Ve burada bu çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de burada şuna basıp şu 7.1 var. Ona bastıktan sonra bu Winlator'u yüklüyorsunuz. Şimdi şöyle bir 76 tane sekme var mesela. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi şunun bağlantısını kopyaladım ve bunu arkadaşlar linke paylaşacağım. Ve bunu yükledikten sonra buraya geliyorsunuz ZCR'ye. Bakın buraya geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi PES 13'ü buraya aktarıyorsunuz. Ve burada zaten her şey gözüküyor arkadaşlar. Sonra buraya Winlator'e giriyorsunuz. Bakın burada ben oluşturdum. Böyle şeyler siz gidip YouTube'dan araştırabilirsiniz. Sizinki hangi işletim sistemi ise. Şimdi böyle bunları yaptıktan sonra giriyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi bunları? Kuracağız. Arkadaşlar bekleyin şimdi 2 dakika ben. Şunu şöyle halledeyim, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. Şimdi şuraya şöyle giriyoruz. Burada D diski var arkadaşlar. D diskine giriyorsunuz ve burada PES 2013 var. Görüyorsunuz ve buraya da giriyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi böyle iniyorsunuz aşağı. Burada Setup'a basıyorsunuz. Şimdi burada bunu giriyorsunuz. Next diyorsunuz. Sonra buraya gene bu giriyorsunuz. Next diyorsunuz ve buraya bir tane kod gelecek. Burada kod, key kod falan bir şey yazıyor arkadaşlar. Oraya falan girecekseniz kodlara bakacaksınız. Benim bir tanesi ezberimde. Evet arkadaşlar, bunu yazdım ben. Şimdi burada ben kendi dosyamı ayarlayacağım.
Şöyle. Şimdi şurayı siliyoruz. Şimdi şöyle keyboard lazım. Benim kendi şeyim var. Sürücü diskim var. Oraya hop böyle. Tam sonra next install diyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi şu an yüklüyor, şu an kuruyor. Siz buna isterseniz yama da yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama 23-24 bazen yama yüklemeye çalışırken yamalar bozuk çıkabiliyor arkadaşlar. Yani bozulabiliyor. Ama siz yine de bir deneyin arkadaşlar. Yine yama yüklemeyi. Evet, şimdi yüklemesini bekleyelim. Açılsın. Evet, gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi giriyoruz arkadaşlar buraya. Buraya girdikten sonra buraya giriyorsunuz. Buraya da girdikten sonra gördüğünüz gibi burada dosyalar var. Diyeceksiniz arkadaşlar böyle PES 13 direkt açılmıyor arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Burada PES 13 var. Burada gene PES 13'e giriyorsunuz. Sonra burada bir tane crack dosyası var. Crack dosyasına giriyorsunuz. Bunları alıyorsunuz. Şöyle kopyalıyorsunuz. Sonra kendi diskinize gönderiyorsunuz. Varsa. Şöyle hop hop yavaş. Şöyle ve şimdi hepsini içine attık ve evet tamamdır. Şimdi settings'e giriyoruz, ayarlara. Ve buradan şimdi açılırsa şöyle aç artık. Evet. Açtı. Buradan 854, ben medium seçiyorum. İsteyen low da seçebilir. Eğer telefonunuz yüksek işlemci ise buradan daha da yüksek seçebilirsiniz. Şimdi burada şöyle hop, tamam. Ayarlar tamamdır. Şimdi PES 13'e giriyoruz. Ve şimdi evet arkadaşlar, şimdi bekleyelim biraz. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi PES 13'e giriş yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi girilmesini bekliyoruz. Şu an şu yüklemede ekranında olduğu için bekleyeceğiz biraz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Konami yazıyor ve şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bu grafik PSP grafiği değil arkadaşlar. Bildiğiniz sanki PlayStation'da oynuyormuşsunuz gibi düşünün arkadaşlar. Bakın buraya data yazdım. Buraya her şeyi next next diyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi çıktık buradan da ve gördüğünüz gibi PES 13.
Nossa, nossa, assim você me mata.
Arkadaşlar bir de burada kendi oyuncunuzu da oluşturabiliyorsunuz. Bakın mesela buraya create player diyorsunuz ve gördüğünüz gibi böyle artık kendi oyuncunuzu oluşturabiliyorsunuz. Şimdi bakın buraya kendi ismimi yazacağım. Hemen yazayım. Arkadaşlar işte soyadım öyle değil ama pardon olmamış. Evet, şöyle enter diyorsunuz. Burada sizin isminiz diyor. Şimdi forma ismi soruyor. Burada aynınızın isminizin aynısını yazıyorsunuz.
You can stay where you are. I will wake you. I will wake you in the morning.
Evet, şimdi buradan kendimin pozisyonlarını ayarlıyorum.
You can stay where you are. Don't you worry.
Bakın mesela buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz.
Don't you worry.
Ve burada arkadaşlar istediğiniz kadar yapın yani.
Keep on sleeping.
Bir tane mesela hadi arkadaşlar böyle içerikler yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela yani herhangi bir karakter oluştur, kaleci yap, serbest vuruş yap onunla. Bunun gibi bu tarz videolar şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela ben kendimi şu an mesela 99 yapabiliyorum. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz.
You can stay where you are. I will wake you. I will wake you in the morning.
You can stay where you are.
Evet arkadaşlar.
Don't you worry, keep on sleeping. You can stay where you are. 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 You can stay where you are.
Yani her şeyi. Ben injury diyor, burayı kısıyorum. Şimdi diyorsunuz ki ben kendim oyunuma nasıl Burada siz kendi şeylerinizi ayarlarsınız. Kendimi oluşturdum şu an. Bakın burada transfer var. Buraya giriyorsunuz ve burada istediğiniz herhangi bir takımı seçebiliyorsunuz. Bakın burada Real Madrid var. Oyuncu ekliyorsunuz ve burada bakın kullanıcı verileri diyor. Bakın burada gördüğünüz gibi bir tane de oluşturduğum oyuncum var. Arkadaşlar şimdi size oyuna gireceğim ve göreceksiniz nasıl oyun oynuyorum. Arkadaşlar bazen böyle giriş ekranlarında böyle 2 FPS falan oluyor. Onlar sorun değil arkadaşlar. Onlar öyle ara sıra yapar yani, normal. Burada Real Madrid'i seçiyorum. Karşıya da Barça'yı alıyorum. Mesela şimdi buradan amatör değil, regular şöyle profesyonel olsun. 5 dakika. Ve şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi gördüğünüz gibi burada kendimiz bulunuyoruz. Buraya ekliyorsunuz kendinizi. Bakın şu an kendi oyuncumu oluşturdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi
Suena Melting Vibe. Suena Melting Vibe. Que yo le meto, yo no soy el cantante, tampoco soy el
şöyle. Evet.
So, the greatest fixture on the footballing calendar? Maybe. It is El Gran Clasico, no less. It's John Champion, and alongside me, Jim Beglin. And we're both thoroughly enjoying the atmosphere at
Evet, gördüğünüz gibi.
Hello, John.
Wembley.
Hello, everyone. It's a real pleasure to be here.
The teams then, Real Madrid against Barcelona.
Şimdi Pepe, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo uzaklardan
Here's Cristiano Ronaldo. It's a long-range effort. It had the range, but not the accuracy.
iyi gitmedi.
What an effort that was. He's done very well from that distance. Well, I think the early signs have been very good for them. They've already got that defence unsettled, and now they've got to back it up.
Hop bakın. Şu an kendimi gördüm mesela.
Goes for a long shot.
Şut. Ah be.
From distance, it lacked accuracy.
Çok da uzaktan denemeyeceğim. Şimdi bunlara bir tane gol atayım da.
Well, believe me, when the opposition defence keeps a high line like that, it can only offer them encouragement to get in behind.
Bunlara ajitasyon yapıyorum.
And I think they should have produced more there.
Mesut Özil
Oy. Oy. Böyle de ekran büyüklüğünden böyle
sends it to the middle.
kasaklıyor.
It's led to a goal, and Barcelona strike first.
Ay. Gol yedim ben.
He went flying in there. A quality header.
He had a choice of trying to volley that or get his head to it, and I'm pleased to say he took the right option. That's a great goal.
Futbolcular glitchlenmiş gibi oluyor da.
We didn't have to wait long for the first goal.
Well, for me, they're really up for this.
Al bakalım bunu.
I know it's still early, but that's how you start a game.
Ay. Helal olsun.
Piqué, Jordi Alba, Iniesta, Jordi Alba, Pedro,
Arbeloa indirir. Bir daha Kaka.
got it.
Batuhan, Batuhan. Gördü Ronaldo'yu. Ronaldo'ya gelmiyor top.
Sergio Busquets. Here's Cristiano Ronaldo.
Cristiano. Cristiano. Cristiano olmadı.
Alexis Sanchez, who has an assist to his name.
Alexis Sanchez. Şöyle alırım topu, tüh be.
The ball's with Iniesta. It's on for him.
Ay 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 ay.
And we've had 30 minutes of this first period. Barcelona with a free kick.
Bekleyin arkadaşlar.
Mesut Özil. Good footwork, creating the counter-attack. Xavi on the ball.
Ya.
Slides it through. Daniel Alves. The ball's with Xavi.
Ya. Şöyle toplayını yapalım. Ve evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Eğer video istiyorsanız like atın. Bay bay.